Medine-i Münevvere denilince iş bambaşka olur. Çünkü orası bizi biz yapan, değerleri bize öğreten, ümmetinin manevi babası hükmünde olan, kendi ifadesiyle bizim manevi babamız hükmünde olan ve yine merhum şairimiz Akif'in ifadesiyle insanlık neye sahipse hep onun vergisidir. Medyun ona cemiyeti, medyun ona ferdi, medyundur o masuma bir bütün bir beşeriyet, Ya Rab bizi mahşerde bu ikrar ile haşret dediği, kendisine çok şey borçlu olduğumuz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şehridir orası. Dolayısıyla bu ayrıntı e, bilgiler e, efendim ve biraz sonra bahsedeceğimiz bir takım ayrıntı hususlar e, hac yolcusu ve umre yolcusu için Medine-i Münevvere'ye varmadan evvel Medine-i Münevvere ziyaretinin daha dolu dolu geçmesini inşallah sağlayacak unsurlardır diye düşünüyorum.
Evet.
Malumunuz Medine-i Münevvere'nin e, İslam'dan önceki ismi Yesrib idi. Yesrib. Kur'an-ı Kerim'de de bir ayeti kerimede geçer bu kelime. Yesrib şu manaya geliyor. Aldatma, zarar verme, kavga, kargaşa, kaos, kınama gibi olumsuz anlamları olan bir kelime. Şimdi İslam'dan önceki dönemine baktığımızda Medine-i Münevvere'nin hakikaten anlaşmazlıklar şehri orası. Kavgalar şehri orası. Buas savaşları en son mesela hicretin hemen öncesinde yıllar süren efendim savaşlar, çatışmalar olurdu. Evs'le Hazreç birbiriyle efendim kavga ederdi filan. Ama Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hicretiyle birlikte orası Tabe oldu, Taybe oldu, yani güzel şehir, hoş şehir oldu, Medine oldu, El Medinetül Münevvara oldu. Niye bu ismi aldı? Çünkü din, medeniyet ve Medine aynı kökten gelir. Din, medeniyet ve Medine kelimeleri arasında anlam irtibatı vardır. Yani Medineliler hak din ile buluşunca Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte medeniyetlerini kazandılar. Orası da Medine-i Münevvere oldu. Hatta İslam medeniyetinin harcının karıldığı, hamurunun karıldığı ana merkez haline geldi Medine-i Münevvere. Dolayısıyla biz e, böyle bir şehre gidiyoruz. Medine-i Münevvere bizim zihnimizde diğer İslam şehirlerinden, yani Mekke-i Mükerreme'den sonra niye ikinci sırada yer alır? Çünkü bize Son din İslam'ı getiren Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hicret yurdudur orası. Ayrıca bir de Mescid-i Nebevi içerisinde malumunuz kabri şerifleri de orada olduğu için efendim biz oraya ayrı bir değer veririz. Muhammed Aleyhisselam öyle buyurmuştu. Ben öyle bir şehre hicret etmekle emrolundum ki o şehir bütün diğer şehirlerden üstündür. Orası Yethrib'dir ama bundan sonra artık orası Medine'dir buyurmuştu. Ve şu ifadesi çok önemli. Körük nasıl ki içine atılan o demir madeninin işe yaramayan kısımlarını, kirini, pasını yok eder, atar, eritirse, körüğün efendim ateşi karşısında demir nasıl durulur, o saf halini alırsa, Medine de kendi içinde kirli insanları barındırmaz, dışına atar diye bir ifadesi de var Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin. Biz buradan şunu anlıyoruz. Tabe, Taybe, efendim Medine temiz, hoş, güzel insanların yurt edindiği bir şehirdir. Tabi coğrafi olarak baktığımızda etrafı yanık dağlarla çevrili efendim ama ortası yeşillik hurma bahçeleriyle bezenmiş bir şehir ki biz bu özelliğini Medine-i Münevvere'nin kadim kaynaklarda da görüyoruz. Örneğin Selman-ı Farisi ki Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Selman bizdendir, Selman ehli beytimizdendir diye ona böyle bir taltifte bulunmuştu. Selman-ı Farisi malum ateşperest bir babanın evladı iken yolu o zaman için muvahhid bir rahibin bulunduğu e, Hristiyanların bir ibadethanesine düşüyor. Orada hak dinle, tevhid esasına dayalı hak dinle buluşuyor. O rahip yaşlanınca onu Selman'ı radıyallahu anh'ı farklı birine emanet ediyor. Bu birkaç silsile böyle devam ediyor. En sonunda yani Selman-ı Farisi'nin beraberinde ve hizmetinde bulunduğu o rahip diyor ki, evlat ben artık yaşlandım. Son peygamberin zuhuru zamanı yaklaştı. Onun zuhur ettiğini duyarsan ona ümmet olmaya bak demişti. Ve ona şunları söylemişti. Son peygamber bir, efendim sadaka verirseniz kabul etmeyecek. Hediye verirseniz kabul edecek. İki kürek kemiği arasında nübüvvet e, efendim mührü bulunacak. Bir de etrafı yanık dağlarla çevrili bir şehirde zuhur edip yine etrafı yanık dağlarla çevrili ama ortası yeşillik bir şehre hicret edecek diye Selman'ın kulağına öyle fısıldamıştı.
Ki e, Medine yollarında efendim köle olarak satılma pahasına yola düştüğünde Selman-ı Farisi Medine'ye ilk geldiğinde zihninde bu bilgi canlanınca ha bana tarif edilen yer burası diye işe başlamıştı. Sonraki süreçte sahabi oldu malumunuz.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir efendim e, düz, insanı rahatlatan bir havası olan, çünkü Muhammed Aleyhisselam'ı bağrında taşıyan şehir insanı rahatlatmaz mı? Etrafı yanık dağlarla çevrili ama ortası efendim e, yemyeşil hurma bahçeleriyle örgülü bir şehir.
Yemyeşil.
Muhammed Aleyhisselam öyle demişti. E, Hali, Atam İbrahim Mekke-i Mükerreme'yi haram kıldığı gibi ben de Medine-i Münevvere'yi haram kıldım demişti. Dolayısıyla orası bizim ikinci haremimizdir. Mekke-i Mükerreme küllüyle harem bir şehirdir. Kullu Mekke haram diyor Peygamber Aleyhisselam. Yani Mekke hududu içerisindeki her yer harem hükmündedir. Ayrıca bir de Mescid-i Haram onun merkezindedir. Nasıl ki İbrahim Aleyhisselam Mekke'yi harem kıldı ise, yani bir takım suçları işlemenin yasak olduğu, efendim haram olduğu, dolayısıyla güvenli bir belde kıldıysa ben de Medine-i Münevvere'yi güvenli bir belde kıldım demiştir. Bu bize bir ödev verir. Medine-i Münevvere'yi ziyaret çok güzeldir ama orada kaldığımız günler içerisinde bu özelliğine riayet etmek kaydıyla. Çünkü tabii ki bir defa Muhammed Aleyhisselam'ın huzurunda olduğumuz için, civarında olduğumuz için, bir de onun şehrinde yine Medine-i Münevvere'de olduğumuz için Hazreti Peygamber'in ruhaniyetini efendim rahatsız edecek ve umumen hem Müslümanları hem de diğer canlı varlıkları e, üzecek tavır, hareket ve davranışlardan tıpkı Mekke-i Mükerreme'de olduğu gibi orada da sakınmak gerekir.
Yasaklardan uzak durmak, değil mi?
Hicretiyle birlikte Muhammed Aleyhisselam şöyle dua etmişti. Ya Rab, bize Mekke-i Mükerreme'yi sevdirdiğin gibi Medine-i Münevvere'yi de sevdir. Hazreti Ayşe validemizden gelir bu rivayet. Çok önemlidir bu. Çünkü siz bir yere hicret ediyorsunuz. Doğup büyüdüğünüz asıl şehrinizi terk ediyorsunuz. Hem de bir dava için yüklendiğiniz, sırtlandığınız bir İslam davası, Kur'an yükü var. E, vardığınız yerde efendim e, Hazreti Peygamber bunu sadece kendi şahsı için de yapmadı bu duayı. Neticede o Allah'ın peygamberi, masumiyeti olan efendim bir beşer idi. Ama beraberinde hicret edip gelenler var. Onlar namına da olmak üzere Ya Rab bize Mekke-i Mükerreme'yi sevdirdiğin gibi Medine-i Münevvere'yi de sevdir diye dua etmişti. Ve neticede hakikaten Medine-i Münevvere'yi çok sevdiğinin en büyük göstergesi, bakın Medine-i Münevvere bir Hicretle birlikte artık Darul İman oldu. Darul Hicre, Medine-i Münevvere bir de uhuvvetin şehridir orası. Çünkü Hazreti Peygamber aleyhisselam Ensar ve muhacirler arasında bir kardeşlik anlaşması yapmıştı biliyorsunuz. Uhuvvetin şehridir orası. Efendim Medine-i Münevvere vefanın şehridir. Biraz evvelki cümlemle irtibatlandıracağım. Hazreti Peygamber aleyhisselam çok sevdiği için ki fetihten sonra Mekke-i Mükerreme'nin fethinden sonra yine Medine-i Münevvere'ye döndü. Bu bir vefa örneğidir. İsteseydi Mekke-i Mükerreme'de kalabilirdi. Doğup büyüdüğü yerler orası. Kur'an'ın da ilk nazil olmaya başladığı yer orası. Ama ne yaptı? Beraberinde gelen Medinelilerle birlikte, onlarla birlikte yeniden Medine-i Münevvere'ye döndü. Çünkü fetihten sonra Peygamber aleyhisselam Mekke-i Mükerreme'de kalsaydı Medinelilerin belki gönlünde bir burukluk oluşabilirdi. İşte bizimle Resulullah aleyhisselam niye gelmedi acaba tekrar Medine'ye? Ondan da öte böyle bir şey hissetmemekle birlikte Resulullah aleyhisselam, çünkü bu insanlar bize sahip çıktılar. Medine'yi bize yurt kıldılar. Allah bize orayı sevdirdi ve neticede Muhammed aleyhisselam döndü, geldi. Kalan günlerini, ömrünü de Medine-i Münevvere'de tamamladı. Biz efendim Medine-i Münevvere'ye sırf Muhammed Aleyhisselam'a ümmet oluşumuzun bir nişanesi olarak adeta onun kabri saadetinde ona selam vermek üzere ümmet oluşumuzu perçinlemek için gideriz. Başka hiçbir gerekçe yoktur. Çünkü dünyevi bir gaye için gitmiyoruz oraya. Resulullah Aleyhisselam'ın duasını alan şehir orası. Çok ilginçtir. Mesela hani erkenci meyve deriz ya biz. Turfanda derler bazı yerlerde. İlk meyveler çıktığında Resulullah Aleyhisselam'a getirirlerdi. Resulullah Aleyhisselam'a getirirlerdi. İkram ederlerdi. Peygamber Aleyhisselam da o meyveyi eline alır. Ya Rab bize meyvelerimizi bereketli kıl. Ya Rab bize Medine'mizi bereketli kıl. Ya Rab bize ölçümüzü tartımızı bereketli kıl. Bakın bu e, çarşı pazarın bereketi için aslında yaptığı bir duadır aynı zamanda. Bize ölçümüzü tartımızı bereketli kıl derdi. Ardından da şöyle derdi. Ya Rab İbrahim Halil senin nebin, senin peygamberin, senin için bir dua etti Mekke'de. Dedi ki Fec'al ef'ideten minen nasi tehvi ileyhim varzukhum mines semarat leallehum yeşkurun. Yani insanların gönüllerini Mekke'ye mükerremeye karşı efendim gönüllerinden bir ilgi, bir meyil uyandır diye dua etmişti. Hazreti İbrahim'in duasıyla bugün bütün Müslümanların Mekke-i Mükerreme'ye karşı bir meyli var ve sen orayı her çeşit meyveyle rızıklandırdın. Ben de aynı duayı Medine-i Münevvere için yapıyorum ya Rab. İnsanların kalplerinden Medine-i Münevvere'ye karşı bir ilgi uyandır. Ümmetimin kalbinde, müminlerin kalbinde Medine-i Münevvere'ye karşı bir meyil olsun ya Rab ve burayı da her türlü meyve sebzeyle rızıklandır diye Medine-i Münevvere için dua etmişti. Bugün aslında ümmeti Muhammed'in Medine aşkı işte bu duanın makbuliyetinin tezahürüdür.
Göstergesi.
Tabii ki.
Başka Medine dışında Efendimiz Aleyhisselam'ın dua ettiği başka bir belde, bir şehir var mı?
Yani özellikle e, burada işte Hazreti Peygamber'in hicret edip geldiği yerde o şehir için duasını görüyoruz. Özel olarak Hazreti Peygamber'in dua ettiği mesela işte Kuba Mescidi ki o da Medine hudutları içerisinde yine. O da Medine hudutları içerisinde ama Medine şehri için külli olarak Medine-i Münevvere için böyle bir duada bulunmuştur Peygamber Aleyhisselam.
Bir bölge için dua ediyor. Ne muazzam.
Ve öyle diyor: İnnel imane le ye'rizu ilel Medine kema te'rizul hayyetu ila cuhriha. Kıyamete doğru tıpkı yılanın yuvasına çöreklendiği gibi iman Medine'ye çöreklenecektir diyor Muhammed Aleyhisselam. Kıyamete doğru yılanın yuvasına çöreklendiği gibi iman Medine'ye çöreklenecektir. İman dünyaya Medine'den yayıldı. Çünkü Mekke-i Mükerreme'de Muhammed Aleyhisselam'a huzur vermedi müşrikler. Hicret etmek zorunda bıraktılar. Ama Medine'de, Medine İslam'ın vatan tuttuğu yerdir. İslam'ın yurt tuttuğu yerdir. وَالَّذ۪ينَ تَبَوَّأُوا الدَّارَ وَالْا۪يمَانَ مِنْ قَبْلِهِمْ يُحِبُّونَ مَنْ هَاجَرَ اِلَيْهِمْ diye Haşr suresinin dokuzuncu ayetinde bu anlatılır. Yani Medineli Ensar önce orayı kendileri yurt edindiler. Bir de imanı kendilerine yurt kıldılar. İmanı benimsediler. İmanı kendilerine yurt kılınca iman da orayı yurt edindi. Ayetin devamında diyor ki ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasasa. Bu Medineli Ensar efendim kendilerinin hususi ihtiyaçları olsa bile muhacirleri kendilerine tercih ederler. İsar. Onun için biraz evvel Medine İsar şehridir dedim. Dolayısıyla biz orada sadece bir ziyaret gerçekleştirmeyiz. Medine-i Münevvere'den bir, Burası Yethrib iken, yani kavgaların, kaosların şehri iken nasıl Medine-i Münevvere oldu? Nasıl Taybe oldu? Burayı hoş şehir haline getiren unsur nedir? Bunları yeniden orada anlarız, bu manayı tefekkür ederiz. İki, uhuvvetin şehrinde yeniden İslam kardeşliği ruhumuzu efendim güçlendiririz. İtharın şehrinde yeniden kardeşimizi kendimize tercih etmemiz gerektiği düsturunu tazeleriz. Ve bir de dediğim gibi dualı şehir orası. Şimdi Hazreti Peygamber'in duasının makbuliyetiyle demek ki oraya çağrılanlar içerisinde biz de varız ki gidiyoruz. Aslında bu da bir hamd vesilesidir.
Evet, nasip.
Ki gidemeyenler bile, hani bizim ilahilerimize bile konu olur. Alma tenden canımı, görmeden cananımı, değil mi yani?
Evet.
Evet. Ne diyoruz? Muhammed Aleyhisselam'ı görmeden. Halbuki kabri saadetinde göreceğiz. Yani kabri saadetinde ona selam vereceğiz. Ama ne diyoruz? Kabrine varıp da Esselamu aleyke ya Resulallah demeden alma tenden canımı diye ilahilerimize bile konu olmuş.
Evet, niyazlarımız var.
Elhasıl Medine İslam medeniyetinin hamurunun harcının karıldığı şehirdir.
Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü.